Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Rocket League oynayacağız. Hadi oyuna girelim. Ve işte ama bir sefer futbol değil, basketbol oynayacağız. Hop! İşte bu. Hayır, hayır, hayır. Bizim kaleye girmesin. Hayır. Oha ama yani. Adamlar ne ara attı lan? Harbiden de oha. Öyle hızlı attılar ki. Bizim de atmamız lazım. Hadi hadi. Bizim takımdaki eleman ne yapar ki? Helal lan. Aa, helal lan bana. Ben atmışım. Farkında değilim. Allah. Uçacaktık da tosladık. Hadi. Ah be, yetişemedim. Arkadaşlar, karakterime yeni kostüm açmışım. Arabama daha doğrusu. Nasıl? Yorumları yazın. Hadi. Helal. Bir dakika, biz hangi takımız lan? Mavi miyiz? Ya mavi. Mavi mavi mavi. Tamam, şu adam bizden o zaman. Abi topa değmedim, sen şaka mısın ya? Helalsin. Allahu Ekber. Ah be, az daha giriyordu. Hadi. Yok yok, böyle değil. Şöyle. Hadi be. Hadi hadi hadi. Uy, adamın sıçrayışa bak ama girmedi ya. Ah be. Girseydi iyi olurdu. Adam çünkü iyi sıçradı hakikaten. Hayır lan. Oha ama yani onu nasıl attın lan? Her yer siyah beyaz oldu. Şimdi normalde bir mavi bir de kırmızı takım var. Bunlar nasıl siyah takım onu anlamadım. Helalsin, kurtardı. Oo, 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 tutamadım. Nitrom olsaydı uçup tutacaktım ah be. Lan kazanmalıyız bu maçı.
Hop. Tutturamadım. Hop. Hop. Sıyırdı. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Sıyırdı neredeyse. Adamlar cidden iyi oynuyor. Oo helal. Hadi. Hadi reis atarsın. Ah be. Hop. Oo, kral iyi zıpladı. Çok iyi hadi. Hayır tutamazlar. Helal. Hadi be. Yener miyiz maçı? Çevirip. Hop. Tamam iyi fake. Ama yok. Yetişemedim. Oo oo oo. Oha. O gol girmez. Yoksa girer mi bilmem. Lan bir kere de Nitro'yu bana salın. 2 saattir şu 100 veren nitrolardan almaya çalışıyorum. Bir salmadılar. Ben sonunda alabildim ya. Hop. Oo, az daha yetişiyordum. Çok iyi kurtarıyordum. Hadi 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 hadi. Oha. Onu nasıl değdi ona? Topa bile değmiyorum abi, bu ne? Cidden bizim takımdaki de onların takımdaki de ustaca oynuyor. Hadi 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 hadi. Hayır hayır hayır. O helal. Adam nasıl tuttu lan onu? Kralsın hadi. Arkadaşlar belki bugün bir video daha atabilirim. Atma ihtimalim var.
Hadi hadi işte bu. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Oo, topa zıplayacaktım da adam benden önce zıpladı. Hadi be. Hadi be. Hadi. Yok. Potaya tutturamadım. Ama iyi zıplattı. Helalsin. Atman lazım. Onu ne olur at. Kur olsun. Hadi. İşte bu. Helal. Adamsın. Son anda tuttu. Adam 439 493 puan olmuş. Hadi. Helal. Hayır, gol yemeyeceğiz. Hop. İşte. Helal. Az daha kendi kaleme atıyordum. Uzatmalara kalacağız gibi. Uzatmalara kaldık. Adam tek başına karşı takımı yiyip bitirdi lan. Hadi Nitro'yu aldım. Coştum. Hadi. O neydi lan öyle? Helal işte bu. Çok iyi. Yendik. Yeni maça geçtik. Hadi. Ya yine iyi oynayanlar var. Bu modu o kadar çok oynamadığım için pek şey yapamıyorum. Oynayamıyorum diyebilirim. Hayır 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 hayır. Ha. Adamı ittirdim. Hadi. Lan hayır. Hayır. Onu nasıl attı lan o? Onu nasıl attı ya?
Nitro'yu az önce yanlış bastık. Hop. İşte bu. Oo, fake attım. Lan patlattık adamları. Helalsin. Ah be. Hadi bak bu girer. <laughs> Kendi kalesine attı diyeceğim. Onu da yapmadı. Abi adamlar sadece diğer köşeden bir vurdu gol. Biz niye 2 saattir deniyoruz gol atamıyoruz? Bak. Oo helal, iyi kurtardı. Helal bana. Az daha bizim kaleye yolluyordum. Lan. Kaleye kaleye atarsa yuh derim. Şimdi oradan oraya gitti. Oradan oraya geldi. Oradan oraya gitti. Oradan. Oho! Adamlar topa dokunduğunda gol oluyor. Biz 3 şut vurduk. 3'te nasıl gol olmadı? 4 de olabilir. Ya da 2. Bilmiyorum. Neyse. Hadi. Arkadaşlar 2 gol daha yedik. Hadi çok iyi. Lan. İşte bu. Beni niye ittiriyorsun lan? Hadi ya. Oo. Oo. <laughs> Çok iyi sıçradım. Hadi işte bu kadar. Lan daha bir tane gol atmışız. Nasıl vuramadım topa? Tamam çok iyi hadi. Hadi. Hadi be.
Oo, hakkını vermek lazım. İyi gol attı. Abi sen şaka yapıyorsun. Bu ne biçim bir şey? 5'e 2 yeniliyoruz. Ya niye topa dokunuyorsun? Ne güzel vuracaktım. Hatta belki de gol olacaktı. Allah bilir. Bitti ya. Yenildik. Hatta son saniye bir gol de attılar diyecektim de. Yok, atamadılar. O kadar da değil yani. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.